Airdrop Çeşmesi YouTube kanalından herkese selamlar dostlar. Dostlar, biliyorsunuz Venom Testnet'in Segmint görevi bakım alınmıştı. Bakımdan bugün itibariyle kalktı arkadaşlar. Görev şu an aktif durumda. Vereceğim linkten Venom Network Task sitesine giriyorsunuz ve buradaki son görevi, yani Segmint görevini seçiyorsunuz. İçine giriyorsunuz. Alta doğru kaydırıyorsunuz. Alt kısımda size ilk görev, yani Segmint'in Twitter hesabını takip et olacak. Bu bölümde Segmint'in Twitter hesabınızı takip ediyorsunuz. Daha sonra check diyeceğiz. Burada bir yanlışlık oldu. Tekrar dönüyorum ve check açılmış durumda. Check diyerek kontrol ediyorum ve onaylandı. İkinci olarak Segmint'te haritada bir NFT alacağız arkadaşlar. Yani kendimize bir yer alacağız. Bu uyarıları okumayı unutmayın arkadaşlar. Bu siteye girdiğimizde ilk yapacağımız işlem arkadaşlar, sağ üstten connect diyerek cüzdanı bağlamak. Daha sonrasında boş alanları görebilmek için Mint modunu aktif etmek, gördüğünüz gibi. Boş alan yoksa gördüğünüz gibi 3 renkten arasında değişiklik yapabilirsiniz. Şu an yeşildeyse yeşilde boş alan yoksa mavi, mavi de yoksa kırmızıya geçiş yapabilirsiniz. Burada ben kırmızıyı seçiyorum. Bu kısımda uyarı geliyor. OK diyorum. Daha sonrasında V modu aktifleştiriyorum. Gördüğünüz gibi boş alanlar var. Burada birden fazla kutuyu yakalamaya çalışıyorum. Şu kısımda birden fazla kutu görmüş durumdayım. 4 kutuyu seçmeye çalışıyorum. Seçmiş durumdayım. Mint Segment diyorum. Masa üstündeki Airdrop Çeşmesi'nin logosunu seçiyorum. Daha sonra buraya Airdrop Çeşmesi ve Twitter sayfamızın linkini koyuyorum. Venom password'u giriyorum ve Confirm Transaction diyerek NFT'yi mintliyorum arkadaşlar. Dilerseniz My NFT diyerek NFT'niz bu site üzerinde görünüyor mu görünmüyor mu onu kontrol edebilirsiniz. Evet. Yüklediğim görsel ve tabii ki Twitter bağlantım çalışıyor durumda. Dostlarım, unutmadan tekrar söylüyorum, buradaki uyarıları okuyun. Gördüğünüz gibi ben 3 NFT bastım. Videoyu durdurduktan sonra 2 NFT daha bastım. Burada görüyorsunuz. Normalde size kırmızıyı bastım ve daha sonrasında mavi ve yeşilde bastım. Şu an Venom Network'ü açtım ve buradaki cüzdan adresimi kopyaladım. Ve buraya yapıştırdım. Bu linki açıklama kısmına bırakacağım. Siz de cüzdan adresinizi aynı şekilde yapıştırıp buradan item'e tıklayarak arkadaşlar buraya NFT'leriniz düşmüş mü düşmemiş mi kontrol edebilirsiniz. Düşmüşse görev tamamlanıyor demektir. Unutmadan son işlem olarak bunu check ediyoruz arkadaşlar. En son işlem olarak da tabii ki görevin NFT'sini mintliyoruz. Videoyu burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.